Buna ülkemizin yaşadığı salgın da eklenince ülkemiz iyice büyük bir buhrana girme noktasına geldi. Ülke ekonomisini ayakta tutan güçler, sanayicilerimiz, ticaret erbabımız, esnafımız, çiftçilerimiz, tüm üretim yapan birimler büyük bir sıkıntı içinde yaşamını sürdürme noktasına geldi. Bunlara bağlı olarak milyonlar yaşamı yoksulluk ve açlık sınırı altında veya o seviyede yaşam mücadelesini sürdürür hale geldi. Yine çoğunluğu üniversite mezunu genç insanlarımızın oluşturduğu milyonlarca insanımız işsizlik kıskacında. Ekonomi masamız sizin önerilerinizi, bütün bunlar net bir biçimde yaşanırken pembe tablolar çizmek asla gerçekçi görünmüyor. Ekonomide, sağlıkta, yaşamın her alanında hiçbir öneriyi, uzlaşıyı dikkate almayan bir siyasal iktidar gündemde. Bu gidişat böyle devam edemez. O nedenle Cumhuriyet Halk Partisi kuruluş döneminde olduğu gibi aynı sorumlulukla yaşanan sorunlara akılcı, gerçekçi çözümler ve politikalar üreterek öncülük yapıyor. Halkın sesi olma görevini yerine getirmeye çalışıyor. Bu amaçla ekonomide yaşanan buhrandan halkımızın nasıl etkilendiğini tespit etmek için parti sözcümüz Sayın Faik Öztrak Başkanlığında Sayın Genel Sekreterimiz, Genel Başkan Yardımcımız, parti meclis üyelerimiz ve milletvekillerimizden oluşan ekonomi masası heyetimiz bugün sanayicilerimiz, esnafımız, çiftçilerimiz ve diğer ticaret erbabıyla, örgütleriyle buluşmak üzere Adana'ya geldi. Ekonomi masası üyelerimiz yerel inisiyatiflerin ekonomik sorunlarını, kaygılarını ve beklentilerini dinlemek, politika yapıcılardan beklentilerini anlamak, iller düzeyinde yaşanan ekonomik sorunların nasıl siyasal alana taşınabileceği üzerine birlikte düşünüp yeni yolların açılmasına yönelik bir yol haritası belirlemek üzere yola çıktı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ekonomi politikalarını da sizlere anlatıp var olan sorunlara bulduğu çözümleri ve yollarını aktaracak olan ekonomi masamız sizlerin önerileriniz, eleştirileriniz ve değerlendirmeniz ışığında buhrandan çıkışı sağlayacaktır. Çok verimli bir toplantı olması dileğiyle ve inancıyla sizleri tekrar selamlıyorum. Sözü Parti Meclisi üyemiz, Genel Başkan Yardımcımız, Parti ve Genel Başkan Yardımcımız ve Parti Sözcümüz Faik Öztrak'a bırakıyorum. Buyurun başkanım.